Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere balıklarımı tanıtacağım. Arkadaşlar balıklarımı dediysem de aslında şu kardeşimin, şu ise benim balığım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle göründüğüne bakmayın. Yalnız yani şu anda içinde ışık yok arkadaşlar. Ben telefon koydum. Telefondan dolayı böyle. Ama arkadaşlar ikisi de çok tatlı balık. Arkadaşlar balıklarımı beğendiyseniz bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar diğer videolar arkadaşlar sizlere kuşlarımı tanıtacağım. Arkadaşlar kuşlarımdan sonra da sürpriz bir şeyim olabilir. Yani söz vermiyorum bakın sürpriz şey hakkında. Olabilir arkadaşlar sürprizim. Arkadaşlar bu sürprizin ne olduğunu şimdi size söylemeyeyim. Sürpriz sürprizdir. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonraki videomda size kuşlarımı tanıtacağım. İki tane birbirinden tatlı kuşum var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bu balıklardan bahsedeyim. Arkadaşlar motor bildiğimiz. Arkadaşlar motor için şöyle şuradan getiren yani suyu alıyor arkadaşlar alttan. Yukarıdan borularla getiriyor. Hem oradan suyu devir daim yapıyor. Ve arkadaşlar buradan da hava veriyor. Arkadaşlar onun içine süs aldım. Yani çakıl taşları. Şunlar arkadaşlar gerçek doğal deniz kabuğu. Onları ben kendim aldım arkadaşlar denizden. Yani denizden kendim topladım. Arkadaşlar yem olarak şunu kullanıyorum. Bir dakika gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar yemimi getirdim. Arkadaşlar şöyle kırmızı toz yem kullanıyorum. Arkadaşlar evet çok pisletiyor. Rengini de veriyor akvaryuma. Ama arkadaşlar gerçekten de besliyor. Arkadaşlar baksanıza tombik tombik oldular. Arkadaşlar ben aldığımda onları şu küçük parmağım kadar falandılar. Bakın arkadaşlar tombik tombik oldular şimdi. Çok tatlılar. Arkadaşlar metinal olarak da ilaç olarak da arkadaşlar şunu kullanıyorum. Arkadaşlar metinal çok güzel arkadaşlar, bu da akvaryumun içindeki mikropları öldürüyor. Arkadaşlar onun dışında ben eskiden biliyorsunuz öyle ezmeli yem kullanıyordum bunun dışında. O ezmeli yem arkadaşlar hiç doyurmuyordu. Sadece etrafı pisletiyordu. Ama arkadaşlar bu evet o ezmeli yemden daha maliyetli. Ama arkadaşlar gerçekten de daha da doyuruyor. Ama arkadaşlar tek kötü yanı biraz akvaryumu pisletiyor. Arkadaşlar yani şu anda ben bundan veriyorum diye böyle berrak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ben bu suyu daha yeni değiştirdim. O yüzden arkadaşlar böyle berrak. Yani arkadaşlar yoksa bu rengini bayağı bir vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Like atıp yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hiçbirini unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun başında dediğim gibi bu video 10 like gelirse arkadaşlar diğer videoda da kuşlarımı göstereceğim. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar bunu size bayağı bir diyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu kanalı ben sırf sizin için açtım.
Arkadaşlar yani çok tatlı gerçekten balıklarım. Sürpriz hediyeyi de bence çok seveceksiniz. Onun sezonu işte bir Nisan gibi falan başlayacak arkadaşlar. Nisan'ın ortalarına doğru. Ama arkadaşlar çok güzel yazın beslenen bir şey. Çok güzel. Evde bakılıyor, dışarıda bakılıyor. Size diyebileceğim arkadaşlar çok güzel bir hayvan. Bakın arkadaşlar bunlar da çok güzel. Balığını da çok seviyorum. Ve arkadaşlar planım Pangasius almak arkadaşlar. Pangasius veya Challenger arkadaşlar. Onlar da çok güzel köpek balıkları. Arkadaşlar akvaryumum nereden baksam bir 30'a 25 arkadaşlar. 30'a 25. En iyi herhalde bir 10,5 mu? Yok ya 10,5 değil. 19 falan arkadaşlar. Şu alt eni de. Çok güzel arkadaşlar balıklar. Dediğim gibi arkadaşlar siz de böyle akvaryum falan kurmak istiyorsanız alacağınız arkadaşlar 30 liralık bir akvaryum. Japon balığı besleyeceksiniz. 50 liralık bir tane neydi motor. İki tane arkadaşlar 5 liraya aldım. Onun tanesini 10 lira. Siz daha fazla da besleyebilirsiniz. Arkadaşlar böyle 30 santimlik bir akvaryum için en fazla içinde 5 tane oluyormuş. Ben de 5 tane besledim. Ama çoğu öldü arkadaşlar. Bu yem ve şu arkadaşlar metinal çok iyi oldu. Arkadaşlar taş, deniz kabuğu, süs bir tane. Yani arkadaşlar burası hemen hemen bir 100 lira tuttu ama arkadaşlar balık hobisi gerçekten de çok güzel bir hobi. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar ben balık hobisi dışında kuş besliyorum. Onun dışında işte o dediğim sürprizi beslemeyi düşünüyorum. Daha onu almadım. Yuvasını falan yaptım ama arkadaşlar daha almadım. Alabilirim de almayabilirim de söz de vermiyorum. Arkadaşlar onun videosu biraz uzun süre olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bakın Metinal'in ismine falan da bakın arkadaşlar. Çok güzel bir metinal. Şöyle göstereyim yakından. Çok güzel arkadaşlar. Yemini göstereyim tekrardan arkadaşlar için. Yem de öyle toz kırmızı yem. Arkadaşlar evet bu daha maliyetli. O yem mesela paketi 5 liraysa bu kadar arkadaşlar. Bu 10 lira 13 lira falan arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu yem gerçekten daha doyurucu. Japon balığı eğer alacaksanız böyle bir yem alın, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.